Arkadaşlar cümleten selamünaleyküm. Bursa Panayır Kurban Pazarı'nda beklenen abimiz Aydın abimiz gelmiş. Burası satılanlar. İlk önce buradan başlayayım dedim. Şöyle. Satılanlar bunlar. Adam 2 günde 20 küsür tane hayvan satmış. Maşallah. Hayvanların hepsi birbirinden güzel. Şöyle bakın. Şuradakine bakın. Kotra numarası 1, 2, 3, 4 arkadaşlar. Şuraya bak maşallah. Bu ne be? Ha. Bunların hepsi satılanlar. Şimdi satılmayanlara geçeceğiz arkadaşlar. Yani alanlara Allah kesmeyi nasip etsin. Hayvanlar güzel. Allah için. Evet. Maşallah. Ortalama hepsi 80 kilo civarı. Evet. Nasıl abi, memnun musunuz bu seneki hayvandan?
Efendim?
Bu seneki hayvandan da memnun musunuz?
Güzel.
Hayırlı olsun.
De buradan aldım.
Hayırlı olsun.
Allah razı olsun.
Kesmeye nasip etsin inşallah. Hangisi sizin?
Güzel.
Şu ortalarda duruyor ama.
Maşallah. Şu da çok güzelmiş. Bak şu da çok güzelmiş. Büyük.
6B yazıyor bizde.
Bak şurada maşallah. Ah, geliyor bize doğru. En güzeli bu. Evet. Burası satılan bölümü. Şimdi diğer tarafa geçiyoruz. Diğer tarafı göstereceğiz. Evet beyler. Şimdi bir numaradan başlıyoruz. Aydın abim diğer satılanları çektik. Şimdi burada hafta içi kuzuları ve koyunlar gelecek. Bunlar şu an satışta olanlar. Şöyle geçiyoruz buraya. Evet arkadaşlar. Abiler, kardeşlerim, burası 30 ile 35 arası. Ortalama canlı ağırlık sorduk. 85 ile 87 kilo arası hayvanlar. İsteyene 350 TL'den baskül de veriyor Aydın abi. Burada. Bakın şuna. Uzun ve sallı hayvanlar. Gördüğünüz gibi. Hepsi afyon kuzusu. Şöyle bakın. Şimdi bir kotra daha var. Yan tarafa geçiyoruz. Onlar biraz daha uygun fiyatları.
Gel kapat bunu. Burası biraz daha uygun fiyatlı. Burada da satılanlar var. Burası da 25 ile 30 arasıymış arkadaşlar. 25'ten başlıyor. Yani 30 dediğinde de 30'a alacak haliniz yok. Sonuçta her hayvanın bir pazarlık payı var. Şöyle görün. Gerçekten bunlar da güzel. Özellikle şunu çok beğendim. Çok güzel bir hayvan. Şu aynı şekilde çok güzel bir hayvan. Kendini gösteren bu aynı şekilde çok güzel bir hayvan. Şurada kafasını çeviren şu çok güzel bir hayvan. Burada ayağa kalktı. Bunlar da dediğim gibi 25'ten başlıyor. 30'a kadar devam ediyor. Koyunlar ne zaman geliyor?
Abi Perşembeden sonra inşallah.
Perşembeden sonra.
Perşembeden sonra abi.
Koyunlar hepsi toklu galiba, doğru mu?
Hoş geldin abi.
Hoş bulduk.
Perşembeden sonra burada inşallah bir aksilik olmazsa.
Kaç kotramız var?
Abi 6.
6 kotramız var. 4 tane ilk başta, 2 tane orta.
İki tane de ortada abi.
Ortada. Tamam. Çok güzel. Maşallah bir günde gene kıyımı yapmışım burada.
Şükür abi.
İyi mala herkes gidiyor.
Abi geldim.
Tamam geç.
Şöyle söyleyeyim bak mesela bu abiyle abla geçen sene geldiler abi.
Konuştum onunla. Aynen onunla konuştum ben.
Memnun kalmışlar. Onlar bu sene ilk geldi yine hayvanını ayırdılar abi.
Aynen.
Şöyle söyleyeyim ben sana bak basitini söyleyeyim. He, bak. Bak dur şimdi abi. Örnek veriyorum. Dur oğlum. Şimdi sen bir hayvan beğen. Dur oğlum çık oradan. Dur. Mesela abi şu nasıl?
Kaç para o?
Abi şöyle söyleyeyim bak benim tahminime göre 77-78 kilo gelmesi lazım. Tamam mı?
Fiyat nedir fiyat?
Bak şimdi dur fiyatı anlaşırız. Terazi burada var. Şunu bir tartalım sen de gör ben de göreyim olur mu? Abi Alman şart değil, Alman için değil ha.
Ha yok, ben bir şey yapayım da. Daha yeni geldim, ilk siftahı sana sordum da.
Heh.
Bir dolaşayım da.
Bak Perşembeden sonra daha normal hayvanlarımız da gelecek, o zaman da bekleriz abi.
Ha şimdi gel.
Abi çay iç.
İç çayını iç.
Evet arkadaşlar. Burada müşteri eksik olmuyor. İyi hayvanın müşterisi her zaman var.
Abi çay iç. Çay iç abi.
Gördüğünüz gibi. Eyvallah.
Abi hoş geldin. Ne kadar abi şu hayvan? Bir tane 32 yap. Bir şey yaparım abi. Bak onun daha büyüğü var, o da yanında. 85 kilo. Canlı.
Maşallah. Bak.
Kantar orada hemşerim. Tartarım ne gelirse olur.
Canlı baskülümüz ne kadar?
Abi yeni geldik. Fiyat belli değil. Pazarda kim ne diyorsa pırlakta yerli malda 10 lira aşağı.
10 lira aşağı.
Sorup gelsinler ona göre abi 10 lira aşağı yani. Sıkıntı yok abi.
Evet. Duydunuz arkadaşlar. Burada kampanya her zaman devam ediyor. Hayvanlar da güzel. Ben her sene 3-4 tane kurban alırım. Bir tane mutlaka buradan alırım.
Beğendim.
Hayvanlar gerçekten güzel.
Tamam. Tamam abi. Oğlum üzmeyin.
Geçen sene mesela bir tane aldım.
Üzmeyin hayvanları. Çıkın aradan.
10 numaraydı.
Çıkın otursunlar kendine ya.
Evet beyler, şimdi gezimize devam edeceğiz.
Muhammed'im. Çık oğlum.
Videoyu izlemeye devam edelim.
Çık, rahat etsinler hayvanlar.
Herkese iyi seyirler. Arkadaşlar selamünaleyküm. 150 nolu kontradayız.
151.
151, 150, 151. Keskin besicilik. Şöyle yakınlaştırayım. Abimiz Kütahya malını getirmiş. Maşallah, bereketli olsun abi.
Allah razı olsun.
Nasıl abi fiyatların?
Fiyatlar uygun.
Kaçtan başlıyor, kaça kadar?
16'dan başlıyor 20, yani 30, 31, 32'ye kadar bir iki tane.
31-32'ye kadar. Şimdi bu elinde tuttuğun abi kaç kilo canlı ortalama, fiyatı nedir?
Bu ortalama 70 kilo gelir.
Tamam.
Canlı kilo kurban satımını tutan onu tam bilmiyor.
Ya şimdi izleyenler şey diyor.
Canlı kilo iste kimse satmıyor ki zaten.
Ya şey diyor şimdi merak ediyor. Acaba diyor şimdi diyor bunun canlısı ne kadar diyor.
Ya 30 30 30 35 kilo gelir. Et olarak he, 30 35 kilo gelir.
Karkası 30-35 kilo. Evet. Fiyatı ne kadar abi bunun mesela? Maşallah güzel.
Buna 26 lira diyor.
26 lira.
Evet.
Maşallah güzel de hayvan. Evet. Evet. Bir tane arkada güzel koçumuz da var.
Şu hayvan da aynı böyle sevimli, kaçmıyor hayvan insandan.
Evet. Evet bunlar zaten bak. <laughs> Maşallah. Bak bak yanına geliyor bak.
Evet. Bu da geliyor yanıma aynen böyle.
Evet. Evet. Çok güzel. Şu büyük olan ne kadar dayı? Şeye açık olan boynuzları. Onu bir tutabilir misin?
Şunu mu diyor?
Evet.
Ona da 27 diyor.
Onu bir tut bakalım.
Ya bu biraz deli ya.
Gelmiyor. Ele gelmiyor.
Heh, bak. Pazarlık payı var mı abi hayvanlarında?
Tabii ki var.
Pazarlık payımız var her zamanki gibi.
Evet, her zamanki bir pazarlık payımız var.
Ama Kütahya malı. Bunlar gerçekten arkadaşlar güzel. Şöyle bir içeri gireyim ben, biraz da yakından çekeyim sizlere. Görün hayvanları. Ben beğendim yani hayvanları. Güzeller. Allah için. Bak mesela bu güzel. Bu güzel. Şurada. Şu koçumuz güzel. Bu koçumuz ne kadar abi? Şu beyaz olan.
Beyaz olan.
Evet şu.
O 33 bin.
Ha?
33 bin lira o en büyüğü.
33. Bu en büyüğü mü?
En büyüğü.
Kaç kilo bu canlı?
90 kilo.
90 maşallah. Hemen şöyle bakın buna, 90 kilo. Kara koçumuz da güzel. Kara koçumuz ne kadar?
O 31 lira.
O da 30 lira. Kara koçumuz da güzel arkadaşlar.
Bu da 80 kilo canlı.
Evet. Bu 30 lira. Bu da güzel. 27 lira. Şu gördüğünüz. Evet. Maşallah. Nasıl dolu hayvan. Bu da çok güzel. Evet beyler, şunu bakın. Şu gerçekten çok dolu güzel bir hayvan. Bu da aynı şekilde. Yani adam bakmış. Vallahi bakmış. Sen büyüttün abi hep bunları.
Tabii ki 7 aydır bende.
Maşallah. Gerçekten çok güzel hayvanlar. Her bütçeye var bakın.
Her bütçeye uygun.
Bunlar her bütçeye uygun hayvan var. Bu da erkek. Bir tane kabak var arkadaşlar. Bakın bu kabak da güzel. Kabak ne kadar usta?
O kabak.
Evet.
O 25 bin lira.
25. Bak, kabak da güzel. Benim şu 27 dediği hoşuma gitti. Onu valla ben bile alabilirim. Keseme uyarsa. <laughs> Güzel. Maşallah. Aman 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 aman. Aman. Kaçma. Korkma. Maşallah. Evet beyler. Görüyorsunuz. Kütahya hayvanı. Bunlar güzel. Ama benden korktular biraz.
Tabii senden korkarlar.
Evet.
Ben sahipleri olduğum için ben tanıyorum.
Evet. Geçin bakalım o tarafa. Geçin geçin geçin. Evet.
Senden korkarlar.
Evet. Kuzulara güzel beslenmiş. Bakın.
Bunlar da genelde yağlı olduğu zaman tırnaklarda şey olur. Bunun tırnaklar tertemiz. Hayvanlar gezmiş. Çok fazla küspe müspe verilmemiş belli. Yerinde durmamış hayvanlar.
Şüphe yoksa.
Çoğu hayvanda oluyor. Yani tırnaklarından belli oluyor yerinde yattığı zaman.
Evet.
Tırnaklar yayılıyor. Bunlar güzel. Merada gezmiş. 151 nolu kotrayı bir görün, ziyaret edin derim. Gerçekten iyi hayvanlar. Alana herkese şimdiden hayırlı olsun. Diyeceğim bir şey var mı abi izleyicilerimize?
Allah herkese nasip etsin kurban kesmeyi. Diyeceğim şu.
Amin. Amin inşallah. Herkes etinden memnun kalır inşallah.
İnşallah. Geçen sene alanlar memnun. Bu sene gelip yine aldılar.
O maşallah.
Allah'a şükür.
Sattıklarım var mı?
Bir sözleştiğim vardı da gelmişler. Sattığım bir tane var, boyamamış.
Ha. Ha, boyanmamış, anladım.
Daha yeni geldim.
Ama evet.
Dün geldim ben.
Abiler güzel. Ben şimdi pazarda bir Aydın'ın hayvanlarını gördüm. Bir de bunlar hani pazarın güzel hayvanlarından. Buraya gelip bir uğrayın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Abiler selamünaleyküm. Keçi severler. Keçi kesenler. 76 nolu kotra. Fakat sahibi yok. Bazı arkadaşlar eleştiri yapıyor ama sahiplerini burada denk getirmek bugünlerde zor. Adamlar geziyor. Hayvanlarını, diğer hayvanlarını gezdiriyor. Yem almaya gidiyor. Bunlar 76 nolu kotrada. Keçi sevenler, keçi kesenler. Bunlara gelsin baksın. Hayvanlar güzel. Yetiştirenin emeğine sağlık. Arkadaşlar 63'teyiz. Nerenin kuzusu?
Balıkesir abi.
Balıkesir. Maşallah. Buradaki hayvanlar da güzel. Arkadaşlar sahibini bulduğumuzu fiyatını soruyoruz. Ortalama kilolarını soruyoruz. Fiyatlar kaçtan başlıyor, kaça kadar?
24'ten 30'a kadar abi.
24'ten 30'a kadar. Arkadaşlar bunlar hepsi kuzu. Gördüğünüz gibi. Yaşlı hayvan yok.
Yok abi. Daha diş açmamış lan.
Evet. Hepsi ufak hayvan. 7-8 aylık. En büyüğü bence 9 aylık, 10 aylıktır. O kadar. Hayvanlardan belli. Burası 63 numara. Buraya da gelip 63-64 numara işte ikisi.
64 abi, 63 yan.
Gelip burada hayvanları görebilirsiniz. Her bütçeye uygun burada da hayvan var. Besicisi de burada. <laughs> Evet beyler. Burada güzel hayvanlar var. Güzel gördüğümüz hayvanı çekiyoruz. Sizlere iletmeye çalışıyoruz. Şimdiden hepinize teşekkürler. Kanala abone olmayı unutmayalım. Evet beyler, burası da 48 nolu kotra. Doğu hayvanları.
Pazardan şura kadar. İstediğin getir bu hayvan et.
Maşallah.
Abicim hoş geldiniz.
Hoş bulduk vallahi. Hayvanlar güzel. Maşallah.
Ha bak bak orada galiba. O mu? Yok, o değil.
Arkadaşlar 55 nolu kotra. Güzel kuzular.
Yanıyorum, yanıyorum abi.
Yanıyor mu? Yanma be ya.
Yanıyorum abi.
Daha havalar ısınmadı. Evet beyler. Fiyatlar nasıl abi? 22. Karkas ne kadar ortalama? 30. Nerenin hayvanı? Kemalpaşa maşallah. Dayım iyi bakmış hayvanlara. Emeğine sağlık. Maşallah. Bak hepsini de numaralamış, kırpmış. Kimseye yanılgı yok. Hayvanlar güzel. Buraya da gelmenizi tavsiye ederim. Emeğine sağlık abimizin. Beyler Panayır'dan devam. Samsun kuzuları gelmiş. Maşallah bunlar da güzel. Sahibi şu an yok ama Samsun kuzusunun lezzetini kesen bilir. Gerçekten güzel hayvanlarmış. 9 nolu kotra. Yetiştirenin eline emeğine sağlık. Evet, hayvanlar güzel. Aralarında seçilip satılanlar da var. Satılmayanlar içlerinde de güzel hayvanlar var. Maşallahları var. Yetiştirenin emeğine sağlık. 9 nolu kotrada bunları bulabilirsiniz. Şu an sahibi yok. Fiyat bilgisi alamıyoruz arkadaşlar.